Et yemiyorsundur. Herkes etli bir şeyler yerken sen mercimek çorbası içersin.
Kime sordun? Kime sordun görevini?
Merhaba, biz böyle cumartesi günü dışarıya çıktık. Birkaç işimiz var. O işlerimizi halledeceğiz. Böyle harika da bir parktan geçiyoruz. Gardayız, Antep Gardayız. Ee, havanın güzel olması beni ziyadesiyle mutlu etti. Çok mutluyum. Bugünkü işlerimi sıralayayım şimdi size. Kemal'in telefonunu e, şeye götüreceğiz, servise.
Telefonum öldü.
Telefonu <laughs> G G. Ondan sonra e, bir foruma gitmemiz gerekiyor. Biyometrik fotoğraf çektirmem gerekiyor. Kemal'in telefonunu vereceğiz. İşte forumda ben L C ve Home'a falan gideceğim. E, onun dışında çektirecek fotokopilerim var. E, deri montum boyanacak. Var da var işimiz anlayacağınız. Bugün dışarıdayız. Bak. on beş dakikada bir kendini resetliyor. Duruyor, kapanıyor. Değil mi? Sonra tekrar açılıyor kendi kendine. Ama hepsini kendi kendine yapıyor. Öyle. Ben size biraz dışarıyı çekeyim. İş anlarının olduğu yer.
Merhaba, biz e, fotoğrafları çıkarttık. Kemal'in telefonunu verdik. Patatesli gözleme yiyeceğiz beraber. Bir de benim e, fotokopilerimi bekliyoruz zaten. Onların çıkmasını bekliyoruz.
Merhaba.
E, fotoğraflarımı göstereyim.
Evet tamam.
Fotoğraflarımızı göstereceğim. Çok az bir işimiz kaldı. Kemal'in, benim hattımı Kemal'in üzerine alacağız. Hat aldıktan sonra işimiz bitiyor mu? Telefonla ilgili önemli bir bölümü bitiyor mu?
Aha.
Ne zaman para yatırıp artık şey yapabiliyorsun?
A T M'den parayı yatırırız.
Tamam. Bitti.
Devletin yeri.
Fotoğraflarımızı göstereyim. Çok profesyonel olmadı. Hatta kaliteleri çok düşük.
Aynen. Yo öyle oluyor telefondan çıkardı.
Evet öyle dedi. WhatsApp'tan geldiği için dedi böyle oluyor dedi.
Sıkıntı yok, belli olmuyor ya çok.
Bir de bir baktım abi büyük çıkarttı. Ben de ses etmedim. Diyor ki niye seslenmiyorsun? Büyük çıkıyormuş bunlar.
Ya sen öylesin işte.
Bu. Şöyle bir fotoğrafımız var.
Çekingen.
Dış çekim bunlar. Gerek yok. Büyük çıkmışsa büyük olsun. Kader dedim. En sevdiğim fotoğrafımız. Böyle bir fotoğrafımız var. O iki tane çıkarttıklarının parasını almadı.
Ha.
Şöyle bir fotoğrafımız var. Ben bunu seviyorum. Şu arkadaki çanta falan görünüyor.
Ben de.
Bakü'de olduğumuz belli oluyor ya. Tek benim. Bu şekilde asıl amaç bunları çıkarttırmak değildi. Asıl amacım e, pasaport için biyometrik çektirdim. O da çok çirkin oldu. <laughs> Göstereyim mi göstermeyeyim. Yani her zamanki gibi aslında. Çok çirkin değil ama böyle bir şey oldu. Şöyle. Teşekkür ederim.
Meşhur Ayvalık tostu adı belli de yenir. Kahvaltı şeyi falan var. Burada memurlar falan var ya.
Hı hı, onlar geliyordur muhtemelen. İşte böyle gençler, vesikalığımı çektirdim. Çıktılarımızı bekliyoruz. Bir de şöyle vint, vintage Polaroid görünümlü
Aşkım dün var ya. Dün gittiğimiz yerde şey vardı.
ne vardı?
Güveçte adam antrikot yapmış böyle. Karı koca karşılıklı yiyorlar.
Allah Allah. İşte Dubai'de mi?
Sadece antrikot. Ne Dubai? Dün Dubai mi?
Dubai.
He.
Dubai'ye gittik.
Şey. E, yok ya, kebapçıda.
Şey diyorsun, kebapçıda dışarıda yiyorlardı değil mi? Ben de gördüm.
Çok iyiydi ya. O neydi öyle ya?
Ben de çok beğendim onu. Bir gün de biz gidelim.
O var ya şey antibiyotik.
Şöyle benim Azerbaycan'da çekilmiş fotoğraflarım var. Şu, bu ve bu en sevdiğim. Bunların hepsine tarih atacağım altına şimdi. Ya bu fotoğrafı çok seviyorum. Böyle anılarımızı çıkarttık. Çünkü mesela Kemal'in telefonu bozuldu. E, format atıl, yani silinebilirdi.
Silinmeyecek.
Bu fırsattan istifade ne olur ne olmaz çıkaralım dedik. Yani gidiyor işte fotoğraflar bir şekilde. Nasıl yani?
Adı üstü. Ya servis şey demek, hizmet demek, tamam mı?
Hı hı.
Sen servis yap yani yapamıyorsan serviste çalışma.
Ne yapamıyor ki?
Ya şimdi e, nasıl diyeyim?
Kabul bölümünde yani o.
Ya beklemek de bir servistir. Orada bekliyor diye saçma sapan şey yapması, trip atması.
Trip mi attı? Ben de trip attım o kadar beklediğim için.
E sen yani
Bir önceki videoda bahsettiğim saç kreminden dolayı saçlarım şu an ipek gibi gerçekten. Aşırı güzel, anlatamam.
saçların ipek gibi neydi? Derinimiz ve de Hazal'dan başkası yapamıyor.
Kakım bebek. Yapamıyor mu diyorsun?
O hırçınlıkla. Kışın böyle vodka alacağım.
Hı hı.
Karda.
Hı.
İçeceğim böyle hemen bu turşudan tak bir atacaksın. O bu.
Kahvem geldi böyle sıcak çayla beraber. Afiyet olsun.
Afiyet olsun aşkım.
<laughs> Afiyet olsun. Doydun mu? Hemen müzikten telif yemeden söyleyeyim. Biz günü kapatıyoruz artık. Birer kahve içip evimize gideceğiz. Ters ışık mı? Evet. <laughs> Biz evimize gidiyoruz şimdi. Trene bineceğiz. Ne taraftan gelecek bizim eve?
Benim karım.
Bizim eve tren ne taraftan gelecek? Selam, iyi akşamlar. Ee, biz bugün dışarıya çıkmıştık. Döndük şimdi biz eve. Ee, aldığımız şeyleri size göstereceğim. Neler aldık? Bir böyle yılbaşı alışverişine yakın bir şey yapmış bulunduk. Ee, böyle biz evimizin ilk yılbaşı oldu, yılbaşısı olduğu için şey almayı düşündük. İşte yılbaşı ağacı almayı düşündük. Bir baktık fiyatları işte yüz seksen santim nasıl, yüz elli santim fiyatı nedir? İnternette mi daha uygun? Biraz onlara baktık. Nasıl ışık burada? Şöyle daha iyi ışık ama bu ışığı nasıl böyle duracağım ki? Bana bir tripod gerekiyor artık. Şöyle nasıl? Heh. Böyle daha iyi sanki. Şimdi size aldığımız şeyleri göstereyim ben.
İlk başta Gratis'ten aldığım şeyleri göstereceğim. Ben e, bir tane deri montum var. Onu boyatmak istiyordum. Boyatamadım. Bugün o yetişmedi. Not çıkarttım. Notlarım var. Böyle pamuk aldım. Klasik pamuk. Her zaman kullandığım zaten. Bu e, Gratis'te otuz liranın üzerine şu kasa arkası ürünlerdendi. otuz liraydı bu. Ben e, normalde Migros'a girdik, ondan hemen sonra kırk liraydı Migros'ta. Yani on lira sanırım şey yaptım, kar ettim diye düşünüyorum. Bingo, bunu da kullanmak istiyordum ne zamandır açıkçası. Anneme sordum hatta moru nasıl, Bingo kullandın mı falan diye. Şu an ben Yumoş kullanıyorum ama bir de Bingo'yu denemek istiyorum. Daha kalıcı koku hangisinde var? Şu Yumoş, Yumoş'un kıyafet e, kokuları da vardı gratis'te. Onu aradım, bulamadım. E, bir de şu yine bu da kasa arkası. Palmolive'in duş jeli kırk liraya geliyordu. Onu aldım. Aslında ben Hindistan cevizlisini kullanıyorum ama indirime düşen buydu. O yüzden bunu aldım. Daha sonra şu e, makyaj temizleme suyunu aldım. Uzun süredir makyaj temizleme suyum yoktu. Başka da bir şey yok. Gratis'ten bunları aldım. Ondan sonra Koçtaş poşetimiz var. Koçtaş'a gittik. Yani şöyle e, askılık aldık. Bu askılığı biz boş bir odamız var. Onun arkasına, kapının arkasına asacağız ki bornozlarımızı oraya asmayı düşünüyoruz. E, banyonun arkasında falan çok kötü duruyor. Yatak odamızda da böyle yani görüntü, kötü görüntü oluştursun istemiyoruz. Benim böyle ütü odası yaptığım, çamaşır odası, yıkama, hani kurutma odası yaptığım oda var. Onun arkasına, kapının arkasına asmak için bunu aldık. kırk liraydı herhalde. Şöyle bulaşık teli aldım. Hani elimde oje olduğu zaman falan, bir saniye açayım. Elimde oje falan olduğu zaman bununla şey yapmayı düşünüyorum. Yıkamayı düşünüyorum. Şöyle bundan ilk defa kullanacağım zaten. Bunu aldık. İki tane şamdan mumu aldık. Yılbaşı geliyor biliyorsunuz. Ben uygun diye aldım ama çok da uyguna gelmedi. Çünkü Migros'a gittim. Orada da böyle ışıltılıları da aynı fiyata geliyordu. yirmi lira. Bu da yirmi lira. O Migros'ta da aynı ve ışıltılı parlak olanlar var. Bunlar mat. Daha güzelleri var. Siz almak istiyorsanız bence Migros'tan alın.
Bir tane böyle e, tuvalet bloğu aldık. Okaliptüslüymüş. Kemal'in vazgeçilmezi bu. Bunu aldık. Bir tane şu Pak mucize köpük temizleyici aldım. Bunu denemek istiyorum. Daha önce kullanmadım. Ee, onu denemek için aldım. Aslında yağ sökücüm, e, yüzey temizleyicim falan var ama bu markayı denemek istiyorum. O yüzden aldım. kırk liraydı bu da. Sonra bir tane de şöyle e, tahta şey aldık. Böyle tahta kaşık falan var içerisinde. Maşa falan var. Asıl alma sebebim şu altındaki e, hazne. Çünkü tahta kaşıklarımı içine koyarım. İşte tezgahın kenarına koyarım diye düşünüyorum. O yüzden bunu alma ihtiyacı duydum. Benim tahta eşyalarım aşağıda duruyor. Aşağıda çok karmaşık. Yani tek amacım orayı biraz rahatlatmak olacak. Hemen şuradan bir tane makas alıp bunu kesmek istiyorum. Şöyle. Bu da altmış liraydı herhalde. Maşası var. Bizim de maşamız var ama bu e, tahta maşa. Ama kaliteli değil açıkçası. Hiç kaliteli değil hem de. Şöyle bir tahta kaşığı var. Bu da yine asla kaliteli değil. Yani şunun için almışım ya gerçekten. Bakar mısınız mesela altına? Neyse. Migros'a gittik. Migros'tan da şunu hemen koyayım. E, ananas aldık. Bildirdik. Bildirdik onu da. Bu arada biz uzun zamandır doğru düzgün ne meyve yiyoruz. E, ne hani böyle ne bileyim yani böyle bir alışverişi uzun zamandır yapmıyoruz. Hatta dolabımız bomboştu öyle söyleyeyim. Şöyle bir yılbaşı hem de mum almak istediğimiz için e, yılbaşı konseptli bir muz aldık. Şey mum aldık. Böyle kutusu var. Aşırı güzel kokuyor. Fevkalade zaten yakıp bir görüntü alacağım bununla. Ondan sonra aldık. Kumkat Kemal almak istedi. Kumkat. Greyfurt aldık hemen iki tane. Kötü oluyor çünkü bizim evde kalmıyor öyle. Şöyle e, cookie yapmak için kalıp aldık. Yine yılbaşı konseptli. Çok uygundu bu. Bir de benim evimde hiç böyle kurabiye şeyi yok. Kalıp yapacak e, böyle bir şey yok. Ondan aldım. Tatlı kabak aldım. Bununla şey, Buğçe Kondakçı'da gördüğüm bir tarif var. Son Instagram'da son videolarından bir tanesi. Onu yapacağım.
Şöyle bir çerez aldım. İki tane de yeşil elmamız var. Şimdi ben bunları dolaba yerleştireceğim. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Ay. Aslında burada da durabilir değil mi? Burada daha mı iyi olur? Ay bir bilemedim. Şimdi şamdanlarımı yeni aldığım mumları bir yerleştireyim. Bakayım nasıl olacak. Hı. Eğri mi durdu? Hı. Ay. Şamdanım mı küçük geldi? Ben bunu biraz yontarım kenarlarını. Yani sonuçta işte böyle arkadaşlar, yılbaşı konseptli mumlarımı. Bu altları hafif geniş geldi. Ben altlarını hafif yontar bunları koyarım. Ee, yılbaşı ağacımızı koyduğumuz zaman daha anlamlı olur tabii ki bunlar diye düşünüyorum. Böyle işte. Böyle duracaklar. <laughs> Şu an her ne kadar durmasalar da. Kırmızı olsun istedik yani. Tam yılbaşı konsepti olsun istedik açıkçası.